Evet arkadaşlar, güneşli ama bir o kadar da parlak pırıl pırıl bir Antalya. <laughs>
Arkadaşlar L R F'lerimizi aldık. Ağır sikletimizi aldık. Çantamız orada. Alarm burada. Gıy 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 gıy. <laughs> Arkadaşlar bunu biliyoruz. Bugün eğleneceğiz. Balık bahane, ortam şahane. Bisküvilerimizi de aldık ama kahvemiz yok. Onları da yan tekneden Allah'ın izniyle temin ederiz. Haydi bize rast gelsin. Kendinizi de gösterin.
Çav çav bay bay diyorum diyor.
Heh.
Ben de kanalın sahibi olarak şurada kenardan bir yerde. <laughs> İşte ne yapalım böyle.
Arkadaşlar şu çanta var ya, çanta.
Bakıyoruz.
Abartmıyorum.
Tam kes. <laughs> Konuş hadi konuş.
Çok uzattım. Abartmıyorum, kırk kilo var.
Ağır mı?
Rahat çok. İstersen kamerayı ben alayım, çantayı sen al kanka.
Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız kankam? Öncelikle teknemize benzinimizi koyacağız.
Ha.
Ondan sonra Setur Marinamızdan yavaş bir şekilde üç mil dört mil hızımda çıkış yapacağız.
Setur marinamız. Bizim marinamız.
Ya aldık yani, ondan <laughs> söylüyorum.
Valla sabah diyorduk ki uzak meralara gidelim. Yakıt alırken vazgeçtik. <laughs> Dedik yakınlarda bir yerlerde takılalım biz, gitmeyelim. <laughs>
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
İşte yakıt aldık. Merdivene gidiyoruz.
İki arkadaş da yüz elli beygir motorları var ama beş litrelik bidonları var.
<laughs> Hediyelik bunlar.
<laughs> Aynen. Bir alana bir bedava arkadaşlar.
Bakın.
Şöyle teknemizde Alihan kardeşim, depomuzda benzin var mı?
Bize...
Tabii ki. Her zaman.
Herhalde.
If I walk to the sea, maybe I never see, for I will fall into the light.
Bu da Kronos.
Time to Kronos.
Yani neydi bunun adı?
Zamanın kendisi demek kankacığım.
Me, for I have loved and I have died. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that what's never gone. Just
Arkadaşlar şöyle kutumuzu açıyoruz. Tabii ki L R F kutumuz. Turkish zebralar, silimcik minovlar, kendolar, rapalalarımız. Önce bir Setur Marina'nın önüne gidip şöyle bir üç beş atış yapacağız. Hani varsa böyle bir heyecan yaşayacağız. Kardeşlerimi de şöyle göstereyim. Bu arada kardeşim GoPro, onun da hayırlı olsun. Arkadaşlar böyle bir güzellik yok.
Arkadaşlar Atilla kardeşim yapıştırdı bir şey. Bakacağız.
Aylar sonra ilk defa.
Ters ışıktayım ama kusura bakmayın. Ne? Oo. Oo. Balon arkadaşlar işte gördüğünüz gibi çaparimizi böyle içinden göçüyorlar. Poposundan, ağzından, bir yerlerinden yakalanıyor. Olsun. Balık balıktır. Sushi yaparız kanka.
İndirin, böyle dursun, indir indir. <laughs> İndir burada dursun bunlar. Peşinden de daha gelen var ha.
Evet.
Gel baba.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Neydi? Tabak tabak.
Ne aldın kankam?
Kankam. Ee, tabii ki de ailemizin.
İzmarit.
Oo, baksana iğnelere. Temiz.
Dur düşüreceksin o oltayı.
Öyle mi?
Düşüreceğim birader.
Ha, deli deli yapmayalım. <laughs>
Deli deli yapma kendini.
Bu yaşar mı?
Yaşamaz mı ya? Bak bak nasıl uçuyor. Arkadaşlar olta aşağı iniyor. Balık yazdırdık.
Ne yazdı Ali?
İniyor. Valla kolyoz da olabilir, tirsi de olabilir.
Aradan
Bakacağız. Akdeniz hamsisi de olabilir. Kaldırıyorum. Hop doldu.
doldu mu?
<laughs> Dur yok daha dolmadı. Bıraktı. Aa. Dur sokacağım alacağım şimdi kanka.
Dostlar, e, Rivar'ın e, genişliği yaklaşık elli beş litre. İki tane adam bir tane balığı içinden alamadı.
Aldık ya ya.
Atilla'cığım bir döner misin kardeşim? Bir gösterelim.
Dönüyorum. Abi balığı öldürmeyelim.
Aynen.
Tırsimiz var. Çok güzel.
Tırsimiz var.
Kibar bir şekilde.
Takıyoruz.
Aa, bunlar, bu şeyimiz ampute balık bu.
Ampute ampute. Çaparıdan oldu büyük ihtimalle.
Üçlüyü takmayacağım.
Takma. Göster balığımızı. Sallandır bakalım bir. Aynen arkadaşlar bu şekilde indir bakalım.
Çok güzel yeme. Ben olsam bile yerim.
Rast gelsin.
Tabii böyle salarsak melek gözü takmadık.
Bak. Al bunu.
Ne olur?
Bakalım neler olacak. İndiriyoruz tırsımızı. Konum ve e, gereken bilgileri açıklama bölümüne bırakacak Atilla kardeşim.
Konum mu?
Aynen.
Konum monum yok ya.
İnsanlar bilsin kanka nerede balık tutuyoruz.
Sen ne yapıyorsun birader?
Kanka
Birader melek göz.
Kendi kendine deli deli yaptın.
melek gözünü.
Bırak Allah alsın ya.
<laughs> Allah aşkına melek göze baksana, çıldıracağım ya. Sabahtan beri.
O bildiğin ebabil gözü gibi oldu.
Ebabil gözü zaten ha.
İndiriyoruz.
Arkadaşlar kalama yardımıyla indiriyoruz. Derinlik kırk sekiz metre. Balık nerede?
Firarda. Yanında Bilal abi.
Yanda Bilal abi. kırk sekiz.
Arkadaşlar cihaz çok güçlü olduğu için kapattık.
Balık rahatsız oluyor.
<laughs> Balıkları rahatsız etmesin diye çünkü Alihan çalıştırdığı zaman şey gibi, Oruç Reis gibi sismik bir dalga yaratıyor.
Bence indireceğiz, alacağız.
<laughs> O sismik dalgayı engellemek için kapat.
Kesinlikle kanka.
Yani. Bu ne abi? Kış mı var? Yaz geldi ya. Arkadaşlar bu arada videoları izleyip izleyip kaçıyorsunuz. Bir abone ol butonuna basalım. Emre abinin de kanalı biliyorsunuz. Balık Time. Alihan senin kanal neydi?
Benim kanal yok ya.
Ha geliyor yolda.
Gerçi sen çok uzun yapmışsın kanka. Benim için dört tur daha kaldır kanka. Süpersin.
Ama bir şey değil mi? Tırsı çok güzel. Bence kolyozdan daha iyi.
Canlı River'da çalıştırın arkadaşlar.
Nasıl tuşu?
Yok o belli bir yakıt harcadığı için çalıştırmıyoruz belli bir süre. Ben bunu takıyorum.
Kalama ayarını yap kanka da. elli metreye dalmayalım. <laughs> Kardeşim benim ya. Yapıyorsun bu sporu Atilla abi.
Ama bu aralar anlat anlat. Bu aralar çok keyifsiz de.
Evet arkadaşlar, yani iki iki daha dört eder. Son iki buçuk aydır yani Aralık, Ocak, Şubat. Hatta üç ay diyebilirim yani. Gerçekten çok verimsiz bir sezon geçiriyoruz. Ki balıktan keza havalardan dolayı, iyi yaşa kardeşim.
Hep beraber.
Havalardan dolayı denize çıkmamız nasip olmadı. Ee, biz de ev ortamında. Yapacak bir şey yok.
Ya bak o kadar garip havalar var. Hastalık var. Şehir dışı işler var. Yani deniz desem böyle bir keyifsiz.
Bilal abimiz de orada. O da güzel bir balık indiriyor canlıya. Bakalım nasip kısmet diyoruz arkadaşlar.
Nasibimizi bekliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, Atilla yapıştırdı.
Hop gel oğlum. Hop.
Evet, çok güzel bir tral.
Of of of, boya bak, boya bak.
Baba Fingo.
Evet kardeşim.
Çok iyi boy be.
Kral.
Aldım. Çok güzel bir balık daha aldım.
Bu iyi bu.
Paket oldu arkadaşlar, çok zor geliyor.
Paket oldu.
Bir de akıntıya karşı av yapıyoruz. Evet, motor gayetimizi çaktık. Atilla biraz yukarıda aldı abi. Bu başka bir şey de olabilir.
Bu başka ya, bu farklı bir şey ya.
Yo yo yo, tral tral
Hadi başka olsun.
O tral paket olmuş, paket olmuş.
tral tral. Paket time. Paket time. <laughs> Arkadaşlar bir tane daha bindirdim. Ters işteyim ama kusura bakmayın. Hemen alacağım balığı, geleceğim. Atilla sen onu tak. Benim bu, bunu celeyince alacağım.
Evet.
İşte budur be. İşte budur be.
Süpersin be.
Ver.
Arkadaşlar size daha güzel bir görüntü verebilmek için kameramızı teknemizin ön tarafına, sancak tarafına taktık. Yatay çekiş şeklinde L R F yapıyoruz. Arkadan da Atilla her zamanki gibi indiriyor. Makinemi kapatıyorum. Aksiyona başlıyorum. Vurdu, aldım be.
Aldı be. Hadi al şunu oğlum, atamıyorum. Tutmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar güzel bir balık daha aldım.
Gel. Bir L R F sudan. Durduğu yerde alacak şimdi.
Kalama ayarını yaptım mı kamışı?
Ha? Yaptım yaptım.
Kalama ayarımı yaptım. Arkadaşlar bu da paket oldu. Akıntıya karşı dövüşüyoruz. Elimdeki kamış beş on dört Savage Gear, Light Spinning, L R F kamışı, makinem Okuma E T X, binlik makina, sıfır altılık ip ve tabii ki paket time. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tabii ki yirmi sekizlik şok lider ve Savage Gear, Turkish Zebra Mix, Pink Zebra Glow. on sekiz gram. Ama devam. Bir yandan Atilla, bir yandan ben, bir yandan Alihan. Takır takır çalışıyoruz arkadaşlar. Canlı yani tral yakaladığımız meraya canlımızı indirdik. Zaten bunları gördünüz. Şöyle de bir güzel bir balık bindirirsek Atilla kardeşim, Alihan kardeşim bir de benim keyfinden tadı yenmez yani, ne diyeyim ya.
Kardeşim ne konuştun ya?
Vallahi doğru söylüyorum.
Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bir like, bir abone olalım. Bize devam et. Emre abinin de kanalı var. Balık Time Emre. Ben Balık Firarda Atilla ben. Alihan kardeşim kanalda yolda. Bize destek verin. Sabah altıdan beri sudayız.
Evet.
Saat dört daha yeni bulduk balıkları. Doğru mu?
Emek var.
Emek çok.
Emek çok.
Emek var. Şapkanın üzeri. Kel parlıyor, güneş alıyor.
Ha olsun. Ters ışıktayız ya kanka, buradan yansıtıyorum sana.
Alihan'ın YouTube sayfası daha yok ama Alihan Efekan Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Kendisi güzel fişikçidir.
Fişekçi.
Güzel.
Hafif de piyizcidir. <laughs>
İzciler beni bulsun. D B M M sıfır sıfır bir. Hadi baba.
Aksiyona gel. Haydi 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 haydi.
Gözünü seviyor baba.
on iki saati geçti de kafayı yedi.
Aynen. <laughs> Harbiden sıyırdık yani.
Ben mi? Abi abi dedi.
Herhalde şey oldu.
Yiyeceğiz seviye yiyeceğiz. Lakabı da bilmiyorum, sallayıp duruyorum.
Bu ne?
Bu ne? Lokum.
Balık balıktır.
Küçük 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 küçük.
Lokum. Olsun. Balık iyidir. Lokum iyidir de yapacak bir şey yok yani.
Renk renk desen desen.
Ne aldın mamam?
Valla lokum aldım herhalde. Barbun olabilir, lokum olabilir.
Turkish Delight.
Turkish Delight, Fish Delight.
Bence barbun.
Barbun gibi, barbun gibi de olabilir. Bana lokum gibi geldi.
Brupus andulus.
Ne gitmiş be.
Yeni geldi. <laughs> Ne o?
Nutellus Cutelius.
Lokum.
Aynen.
Lokum enteresan bir hayvan ya. Atlıyor vallahi.
Arkadaşlar lokum balığı Antalya'da iki çeşit var.
Evet.
Normalde bu orijinal lokum değil. Buna ejderha balığı da, çok ciddi söylüyorum.
Bu ceviz oğlum.
Buna ejderha balığı da diyorlar.
Ejderha da diyor.
Bakabilirsiniz. Ejderha da olabilir.
Ejderha.
Hadi git bakalım.
Bir malumatım var. <laughs>
Ejderha gibi bir şey yok.
Devam.
Devam arkadaşlar. Devam. Hava çok kötü. Yaklaşık on iki saattir denizin üstündeyiz. Yani rüzgar içimizden geçti. Onu net bir şekilde söyleyeyim.
<laughs> Düşünsenize Emre on iki saattir susmuyor. Ve denizdesiniz. <laughs> Acı ama gerçek. Ya.
Bunlar nasip yapıyorum. <laughs> altı balık var teknede. beşini ben aldım. Şaka bir yana heyecanı yeter arkadaşlar. Dediğim gibi. Dediğim gibi bakın bu ne? Turkish Delight yakaladım arkadaşlar. Fish dot.
Bu neydi? Ejderha değil miydi?
Ejderha. Ah. Ejderha balığı. Ejderha.
Çekil bakayım. Çekil bakayım. Çekil.
Dur bir dakika.
Burada da Tintin Fishing. Ne yapıyorsun lan evde?
Dişim ağrıyor kanka.
Dişin mi ağrıyor?
Başını ağrıyorsa.
<laughs> Tipe bak.
Yazık oğlum.
Yes be!
Arkadaşlar yapıştırdık.
Haydi bakalım.
Büyük.
Büyük büyük.
Kalamanı sık. İstiyorsan kaldırayım biraz.
Taşa girecek, taşa girecek. Kaldır, kaldır. Oğlum. <laughs>
Gel al, al gel. Ters el, ters el.
Allah canını almasın.
Büyük Alihan büyük.
Çok büyük, çok büyük.
Büyük büyük, çok büyük.
Kopartma.
Taşa mı girmiş bu?
Çok büyük.
Kalkmıyor.
Ha?
Oo.
Kalkar kalkar büyük o.
Vatos mu aldınız lan?
Yok değil değil.
Alihan.
Yok yok.
Kalkmıyor kanka.
Kanka kalkar.
Arkadaşlar iki kamerayla da çekim yapıyorum. Oltamız suda.
Taşta bu ya.
Ben bakayım artık.
Taşta oğlum.
He?
Atıyor kafada.
Kanka kaldırın, kaldırın.
Oh.
Kalkacak kalkacak.
Kalamayı sık biraz. Bir tık kalamayı sık.
Sıkmak istemiyorum. Sıkmak istemiyorum. Alır böyle alır.
Tamam kalk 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 kalk.
Hiç hiç yormaya gerek yok.
Gitti.
Yok gitme. Aa,
Tamam çek bakalım nerede.
gitti bir daha gelir mi? Açayım mı?
Açma, açma.
Kanka bence balığa bak.
O kadar balığı şey yapma.
Olabilir.
Zor. Kopmuş olabilir.
Geri de yeter.
Çok çok sıktın kalamayı kanka.
Çok sık. Çok sık.
Ne oldu? Güzel bir dayak mı yedik?
Yok çok. Ben ters elde kaldım.
Ters kaldı. <laughs> Böyle böyle böyle.
Şöyle.
Keşke kalksaydım ya.
Olsun olsun. Çekelim bakalım, takımımızı bir görelim. Benim takımım hala suda arkadaşlar.
Hadi inşallah hadi sana bilsin abi.
Atarız indiririz bir daha.
Aynen.
Var bir yerimiz. Sağlık olsun.
Ya sağ el kol mu olur ya?
Bir şey diyeyim mi sana?
Acaba ben öyle dövüşüyorum, ben öyle alıştım.
Ama çok sağlam.
İyi balıktı kanka, ben görüyorum kamışı.
Çok sağlam, çok sağlam.
iki yüz üç yüz elli kamış o.
Yok yok yok. Bir şey değil mi?
Pörtlek falan herhalde ya.
Ya gerideydi ya pörtlek.
Pörtlek gibi geldi bana.
Pörtlek olmaz ya.
Pörtlek.
Pörtlek olsa çoktan kaldırdım.
Gri de olsa alır. İyice iyice basar ya.
Neyse ne, göreceğiz takımımızı. Seguar meguar diyordunuz. Bakacağım şimdi o Seguar'a.
Benim gösterdiğim düğümden gitmediyse.
Sağlık olsun. Al bakalım.
Kopmuş.
Açmış ya beni.
Bak.
Gösterelim. Kameraya gösterelim.
Şuraya bak. Getir şuraya.
Bakın arkadaşlar.
Şuraya bak şuraya.
Sürtmüş. Evet.
Hem sürtmüş hem de.
Tiftik tiftik olmuş ve yukarılarda da var sürtme.
Oo. Burası komple.
Almış.
Tamam taş.
Arkadaşlar nasip değilmiş.
Taş balığı abi, taşa girmiş. Sağlık olsun. Taşa girmiş.
Nasip değilmiş brom. Sağlık olsun.
E, ekmeğimizin peşindeyiz.
Olsun. Alacak alacak. Bir tane daha var hadi. Yılmak yok.
Takımınızı güzel yapın. O tiftik yerinden kesin veyahut da yeni şok lider bağlayın.
Aynen. Yok yok buradan buradan.
Kardeşim ne bir duygularını alayım Atilla.
Abi emek veriyoruz biliyorsun, on iki saattir denizdeyiz. İnşallah bir şey çıkarsa güzel bir av izleteceğiz inşallah.
Bir yemimiz daha var. İnşallah. İnşallah kardeşim. Haydi bakayım rast gelsin.
Bir daha var.
Arkadaşlar takımımızı yapıyoruz. Tekrardan indiriyoruz. Rast gelsin diyoruz.
Arkadaşlar tekrardan ve son kez selamlar. <laughs> Avımızı bitirdik. Bir tane balık kaçırdık. Taşa mı girdi? Bamba mı?
Bence taşa ilk vurduğu an taşa girdi.
Aynen.
Siz biraz zorladınız, taştan çıkardınız ama tabii taştan çıkartırken de takımımız zede gördü. Yani bu bariz bir şekilde gözlerimizde ve elimizde hissederek gördük.
Aynen.
Nasip değildi. Güzel bir kum balığıydı, taş balığıydı yani.
Taş balığı. Tahmin ediyoruz geri dayı.
Evet.
Bak.
İ- İri boy giridaydı yani. yedi sekizin üzerinde bir balıktı. Çünkü sağlam iki yüz üç yüz elli atar kamışı. Yani ee, sağlam eğip de ve sizin gücünüzle dövüşüyorsanız iyi balıktı yani.
<laughs> Ben ters eldeydi vallahi. Sağ el olunca
Az sıkıntı yok.
Aynı verada.
kötürüm gibi kaldık ama güzel bir gün geçirdik. on iki saattir sudayız. Teşekkür ediyorum. Balık Time Emre. Namı değer Bam Bam.
Eyvallah, ben teşekkür ederim kardeşim. Gurur duyuyorum.
Burada da Alihan var.
Güzel dostum.
Güzel bir gün geçirdik. İnşallah daha güzel avlar yaparız. Arkadaşlar ikimizin de kanalını Emre abiyi şuraya, kendimi şuraya, Alihan'ın Instagram hesabını, bizim Instagram hesaplarımızı açıklamaya koyuyorum. Takip edip bize destek verin. Biz de sezon geliyor. Güzel avlar yapalım. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Every time I try to breathe, but you right and carry me. For I have loved and I have died.